Herkese merhaba. Bugün Norsiam Araştırma olarak Merkez Bankası'nın faiz oranı kararını değerlendireceğiz. Merkez Bankası bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını yüzde sekiz virgül yirmi beşte sabit tuttu. Raporun e, bugünkü gelen metnin açıklamalarına baktığımızda Merkez Bankası iktisadi faaliyetlerde Nisan ayında ön plana çıkan yavaşlamanın Mayıs ayı itibariyle yeniden bir toparlanma sürecine girdiğinden bahsediyor. Küresel piyasalardaki zayıflığın yılın ikinci yarısında derinleşirken e, ülkelerin attığı normalleşme adımlarının kademeli olarak toparlanmayı desteklediğine vurgu yapıyor. Bugün Merkez Bankası'ndan gelen metne genel olarak baktığımızda metin içerisinde enflasyonla ilgili e, beklentilerin ve e, gelecek görünümünde bir miktar değişiklik olduğunu görüyoruz. Enflasyonla ilgili paragraf tamamen değişmiş durumda. E, bugünkü faiz oranlarında piyasa beklentisi aslında e, genel olarak ortalama sekiz virgül yirmi beş faizlerde bir indirime gidileceği yönündeydi. Ancak biz Norsiam olarak faiz indirimi beklemiyorduk. Bunun altında yatan temel sebep aslında şu anda pandemiyle ilgili problemlerin ekonomik iktisadi faaliyetlerdeki toparlanmanın Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemlerde devam edip etmeyeceğini görmek istemesini düşündüğümüzden kaynaklanıyordu. Evet, e, yapılan teşvikler şu an için e, olumlu ve kademeli olarak bir toparlanma söz konusu iktisadi faaliyette. Ancak e, enflasyon üzerindeki şu andan ziyade geleceğe yönelik beklentiler konusunda Merkez Bankası'nın hala endişelerinin devam ettiğini görüyoruz. Bu endişeler aslında salgın dönemiyle birlikte ön plana çıkan gıda, e, gıda fiyatlarının artması, birim maliyetlerdeki artış gibi etkenlerden kaynaklanıyor. Enflasyona baktığımızda çekirdek enflasyonda önümüzdeki dönemde yukarı yönlü bir ivme söz konusu olur mu? Bu yönde endişeleri var Merkez Bankası'nın ve dediğimiz gibi gıda fiyatlarındaki artış ve birim maliyetlerdeki yükseliş Merkez Bankası'nın temkinli tarafta kalmasını destekleyecek yönde oldu. E, şu an için hala pandemiyle ilgili krizler ortadan kalkmış değil. E, küresel bazda da zaten ülkeler daha çok enflasyon hedeflem, hedeflemesinden ziyade pandemi süreciyle birlikte ön plana çıkan talepte daralmayı canlandırmak adına ekonomik teşviklerde bulunuyorlar ve geçtiğimiz haftalarda da bizim de e, küresel olarak, küresel piyasalara paralel olarak e, bu teşviklerin geldiğini gördük. E, gerek maliye tarafından, gerek Merkez Bankası tarafından. E, şu an için adılan, atılan adımlarda e, ekonomik iktisadi faaliyetteki toparlanma evet e, söz konusu.
Ancak Merkez Bankası da enflasyon hedefinden ziyade ekonomiyi destekleyecek, ekonomi büyüme modelini, büyümeyi destekleyecek adımlar atması gerektiğini düşündüğü için şu an için temkinli tarafta kalmaya devam ediyor. Ülke olarak kredi büyüme hızımızda ciddi bir artış var son aylarda ve geçtiğimiz günlerde de çeşitli kurumlardan gelen raporlar önümüzdeki dönemlerde bu kredi büyümesi nedeniyle karşılaşabileceğimiz sorunlara vurgu yaptı. Bu da hala ekonomi üzerindeki olumsuz etkileri e, destekleyen nitelikteki olumsuz gelişmeler. Bugünkü karara baktığımızda piyasa beklentisi aslında dediğimiz gibi yirmi beş baz puan bir indirim yönündeydi. Ancak e, Merkez Bankası şu an doğru tarafta kaldı. Raporun diğer içeriğine baktığımızda önümüzdeki dönemlerde gerek ihracattaki artışın gerekse turizm sektöründe yeniden ön plana çıkacak bir canlanmanın cari dengeyi destekleyeceği yönünde açıklamaları var Merkez Bankası'nın. Bu kapsamda e, olumlu gelişmeler de atılan adımlarla birlikte e, bu adımların karşılığını görmeye başladığımız bir süreçten geçiyoruz. Ancak e, şu an için kur istikrarı açısından, finansal istikrar açısından Merkez Bankası'nın e, şu an izlediği hamle faiz oranlarıyla kura ya da finansal istikrara katkıda bulunmak değil, geçtiğimiz haftalarda da gördüğümüz gibi diğer araçlar da e, kur konusundaki istikrarı gerek rezerv yönetimi olsun, gerek zorunlu karşılıklar olsun, bu gibi e, araçlarla kur istikrarını bu şekilde sağlamayı düşünüyor. Bugünkü kararın piyasa tepkisine baktığımızda e, do- dolar tarafında en son Mayıs ayında elli baz puan bir indirim gelmişti. E, bu karar zaten piyasa beklentisi yönündeydi ve altı seksen bir seviyelerinden altı yetmiş sekiz seviyelerine varan bir gevşeme söz konusu olmuştu. Bugünkü kararın ardından da altı seksen beşten altı seksen üç seviyelerine varan bir gevşeme söz konusu oldu. Ancak e, bu gevşemenin sınırlı kaldığını gördük. Çünkü karar sonrasında tekrar kurda altı seksen beş elli seviyelerine varan yükselişler gözlemledik. Burada aslında e, bu haftaki verilere baktığımızda her ne kadar yurt içi gerçek ve tüzel kişilerin taleplerinde bir miktar azalma olsa da doların e, son birkaç gün itibariyle gelişmekte olan para birimleri karşısında güçlenmesinin de etkisiyle kurdaki gevşeme sınırlı kalmaya devam ediyor. Bu kapsamda önümüzdeki dönemde takip edeceğimiz ilk direnç seviyesi altı seksen sekiz ve altı doksan iki olarak ön plana çıkmakta. Geri çekilmelerde ise altı seksen iki elli seviyeleri takip edeceğimiz ilk seviyeler olacak. Borsa tarafına baktığımızda geçtiğimiz haftalarda küresel piyasalardaki e, bol likidite ve düşük faiz oranlarının etkisiyle e, küresel hisse senetlerinde bir yukarı yönlü momentum kazanmıştı, bir trend başlamıştı. Bu trendin hala e, kırıldığını söylemek için erken olduğunu düşünüyoruz. Bunun nedenleri arasında da iki bin yirmi iki yılına kadar faizlerdeki düşük seyrin devam edecek olması ve bol likiditenin yatırımcının risk iştahını artırıyor olmasından kaynaklanıyor. Ee, burada geçtiğimiz gün ve bugünkü satışlar aslında A B D'de ve küresel çapta diğer ülkelerde yeniden yükselişe geçen vakaların ikinci dalga endişelerini tetiklemesinden kaynaklanıyor. Özellikle A B D tarafında Arizona, Texas gibi ülkelerde vakalar e, ciddi oranlarda artış gösterdi. Keza Avustralya tarafında e, pandeminin başladığı ilk günden itibaren en yüksek rakamlar görülüyor ve e, bu pandemi tekrar ikinci dalga olacak mı, ekonomiler kapanacak mı e, endişelerini tetiklemeye devam ediyor. Biz de küresel piyasalardaki bu satış ve endişelerle birlikte bir düzeltme hareketi görüyoruz şu an için. Endekste e, sektörel bazda bazı ayrışmalar var. Örneğin e, yılbaşından bu yana baktığımızda getirisi en düşük olan e, sektör bazında bankacılık sektörü hala ön plana de çıkmaya devam ediyor. Tabii ki bankacılık sektöründeki bu kredi genişlemesi hızındaki artışın da endeksin gerisinde kalmasında etki olduğunu görüyoruz. E, bu etki bir süre daha devam edebilir. Keza yurt dışı yabancıların, yabancı yatırımcının da talebi hala düşük oranlarda. Yabancı yatırımcının e, piyasaya dahil olmadığı ortamda endekste yükselişler de sınırlı kalmaya devam ediyor. E, ancak yüz on üç bin beş yüz seviyelerinden endeksin destek bulması halinde biz yeniden kademeli olarak yüz on beş bin üzerinde destek bulunması ve sonrasında yüz on sekiz bin ve yüz yirmi bin bandına doğru yukarı yönlü hareket görebiliriz. Ama bunun için dediğimiz gibi küresel piyasalardaki e, yeniden bu alımların momentum kazanması ve endişelerin ikinci dalga endişelerinin bir miktar daha azalması gerekiyor. Bugünlük e, bu kadar. Teşekkür ediyorum hepinize. Yeni verilerle ve yeni değerlendirmelerle yeniden karşınızda olacağız. Herkese iyi günler.